Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün FNAF 3'ün ikinci bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada da bugün 3. ve 4. bölümünü oynayacağız. Bu videonun devamı için sizden birazcık daha düşük 10 like bekliyorum arkadaşlar. Bakın 10 like fazla değil. Neyse o zaman videomuza geçelim. Neyse arkadaşlar biz de başlayalım. Üçüncü gün yani üçüncü bölüm. Evet başladık. Lütfen kapat. Evet. Şurada gördüğünüz gibi. Abicim ben bunu burada tutmaya çalışıyorum. Dur. Oraya gitti. Okey. Burayı kapatalım. Gördüğünüz gibi. Evet kapattık. Ben şunu şurada tutacağım arkadaşlar. Bu arkadaşlar errorlarda bir şey olmasın. Çünkü çok kötü oluyor. Tamam. Ben bunu burada tutacağım. Buna sürekli basarsak arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ventino, Ventino hadi. Arkadaşlar Springtrap her an gelebilir. Her an 50 kuruş istemeye gelebilir arkadaşlar. 50 kuruş soğan Springtrap. Şuraya hay dedik. Eyvah eyvah. Üçüncü kan. Helal helal helal. Helal helal. Spi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar böyle roller çok kötü oldu. Helal düzel düzel düzel. Springtrap 50 kuruş istemeye gelmedin. Helal. Hasan sen bir şuraya git. Video zor diyor ya. Şuradan düzelt. Arkadaşlar şu anda uğraşıyordum. Eyvah.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Spring. Spi. Sen bir git. Bak balon çocuk gelmiş oraya. Çok ünlü birisi biliyorsun değil mi? Spi. Gidecek misin? Rakam 2'ye gitsen. Eyvah. Nereye gitti bu?
Eyvah orada. Eyvah orada. Abi Sipi orada. Sipi orada. Hayır ya abi. Phantom. Phantom o ne? Phantom. <clears throat> Arkadaşlar. Springtrap 50 kuruş istemeye geldi. Neyse, game over olduk. Üçüncü günden. Arkadaşlar, ben saat 3'te tekrar açacağım. Onu da baştan söyleyeyim. Üçüncü saate görüşürüz. Arkadaşlar, bundan sonra beraber oynayabiliriz. Ve iki kez daha yakalandım ben. Bir helal olsun alırım. Tamam. Şeyler kapalı. Şuraya çekeceğim arkadaşlar. Uzak dursun bize. Eyvah, gelmiyor bu. Tam geldi. Phantom animatroniklere de dikkat etmek lazım. Oğlum, adamın tipe bak ya. Yine olduğu yerde duruyor. Şşş, sen burada kal. Sipi. Sipi, sen burada kal. Arkadaşlar, 3 kez 50 kuruş istemeye geldi benden. Ben de vermedim. Sonra beni dövdü. Bu ikinci denemem sanırım. Yani bir kere 50 kuruş istemeye geldi de. Olsun. Eyvah eyvah eyvah. Ha tamam, kapalı arkadaşlar. Kapalı. Şey kapalı. Önemli değil. Tamam. Şuraya çekeceğim abi. Tamam. Eyvah. Phantom Freddy. Arkadaşlar, şu pantomlarla ilgilenmezseniz onlar da sizinle ilgilenmiyor arkadaşlar. Mesela bakmıyor şimdi bak. Direkt geliyor çünkü. Bastık. Phantom Foxy. Okey, burada değil. Çünkü Phantom Foxy geldiğinde arkadaşlar iş bitiyor. İş bitiyor abi. Phantom Foxy geldiğinde. Bu ne oğlum ya? Heh, şuraya geç şuraya. Speedy, sen şuraya geç. Tamam. Arkadaşlar, şuraya sürekli basma, tamam. Çaktırmadan baktık. Arkadaşlar, yaşam mücadelesi veriyoruz. Springtrap'ın yaşam mücadele. Ne oldu şimdi? Abi biraz geceleri geçiyoruz ya lan. Helal olsun bana. Arkadaşlar, bu arada şey 3. bölüm için size baştan söyleyeyim, 10 like arkadaşlar veya 10 like yeter, tamam mı? Arkadaşlar, bu arada Chica'da bir tane gizem varmış. Bakın, sadece 10 like. Fazla değil. Hatta sizin için bir 9 like de olabilir. Veya 10 like, tamam. Arkadaşlar, Chica'da bir tane gizem varmış herhalde. Follow me falan diyor. Buraya gelince arkadaşlar bir tane short sözüne gelsin. Aşağı iniyoruz iniyoruz. Buralarda mıydı? Bir tane şifre vardı. Yok. Herhalde o Bonnie'deydi. Aman boşver. Arkadaşlar, burada en çok mini game olan şey FNAF 3 oyunu. Yani FNAF 3.
Arkadaşlar neye gidemiyoruz? Arkadaşlar yolu kaybettik. Şaka maka. Yoksa bu yer mi oynamıyor? Yok tamam. Ben basmıyormuşum. Ha, tamam. Sanırım diğerleriyle aynı kaderi paylaşacağız. William Afton yine gelecek. R diyor. Ya tipe bak ya. Böyle William Afton mu olur? Evet arkadaşlar. 5. bölüm bu arada en zor bölüm. Evet. Düllü düllü.
Hello, hello, hello. Is there a slight change of company?
Evet abi ne ara geldi? Arkadaşlar acil basmamız lazım.
After learning of an unfortunate
Nereye kapalı? Abi şuraya kes tıklayalım. Tamam kapalı. Kapalı kapalı. Okey. Speedy gitme. Speedy gitme oraya.
Safety is top priority at Freddy
Ya dol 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 dol. Dur kameraya bir bakak arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır gelme. Tamam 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 tamam.
Expected to wear the temporary costume
Tamam. Fantomlar da yok. Okey. Hadi hadi çal. Ya balon çocuk ya. Ya şimdi senin yaptığın adamlık bu balon çocuk ya. Eyvah. Speed yemiyor. Speed yemiyor arkadaşlar. Speed yemiyor. Speed yemiyor.
Remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear.
Tamam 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 tamam. Abi, Phantom Freddy. İlgilenmememiz lazım. Ya Speedy 50 kuruşum yok. Lütfen git. Tamam. Helal Speedy. Hadi dol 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 dol. Tamam. Tamam. Speedy'yi gönderdik. Arkadaşlar kamera uçuş şeyinde bir tane çocuk vardı lan. Abi bu ne? Abi ne oluyor? Abi Phantom Freddy bekliyor. Abi birisi bize jumpscare attı herhalde kameradayken. Speedy geç şuraya. Spidey'e bakacağız arkadaşlar. Evet, tamam aferin. Çaldık şuraya.
Gitsene. Gitmiyor. Gitmiyor. Kapa şurayı. Kapa. Hayır hayır hayır. Speedy gelme. Tamam. Arkadaşlar. Springtrap yemiyor artık. Yemiyor şaka maka. Ya 50 kuruş istemeye gelme. Yok 50 kuruş sana. Eyvah. Üf, abi yine jumpscare dedik ya. Burada boş boş beklemekten başka bir şansımız var mı? Hele gece atlatabilir miyiz arkadaşlar? Böyle boş boş durup. Yani gece atlatmaya çalışıyorum çünkü. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi, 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 hadi. İşte bu. Arkadaşlar oldu. Arkadaşlar oldu. Arkadaşlar FNAF 3 iyiymiş ya. İyi oyun FNAF 3. Şimdiki mini game'imiz ne? Ha, Foxy'yiz. Abi. Ha, Foxy'yi de mi öldürecek bu? Abi Foxy benim en sevdiğim karakterlerden biriydi. Ben Foxy'nin olmasına izin veremem. Abi bu sefer bizi farklı bir yere götürüyor lan. Hı. Diğer arkadaşlarımız yok. Arkadaşlar Foxy'nin olduğu yer hani fark... Hayır. Abi ben kendi arkadaşlarımı burada görüyorum. Ağlamam lazım. Hayır hayır, kaç kaç kaç. William gel. William gelme ya. William gelme. Neyse arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi size bari bir iki şey göstereyim. Bakın animatronikler şunlar. Springtrap, Speedy gördüğünüz. Bak bu Phantom Foxy arkadaşlar. Phantom Foxy bu arada en tehlikelisi. Çünkü her şeyi bozabiliyor. Bak bu da Phantom Balloon Boy. Bu Phantom Chica. Yani Phantom Chica çok fazla gözükmüyor oyunda arkadaşlar. Bu da Phantom Freddy. Bir de Phantom Puppet. Arkadaşlar Phantom Puppet yani bize saldıran yaratıklardan bilmiyorum da. Öyle işte arkadaşlar. Jumpscare'larını da göstereyim hatta. Yani bu Springtrap'ın iki tane jumpscare'ı. Bak bu Phantom Chica'nın. Bu Phantom Foxy'nin arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Bu Phantom Freddy'nin. Bu da Phantom Balloon Boy'un arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Bakın arkadaşlar sadece 10 like istiyorum sizden. 3. bölümün gelmesi için. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.